Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz sesli çalışan multijetler. Artık e, bu işin de sonuna geldik. Uzun uğraşlar sonunda bu iki araç sayesinde bu sorunu çözdük. Sorun neydi? Sorun Ali Osman abimiz sekiz yüz binde oturaklı bir taksi çıkması araba alıyor. Daha sonra sesli çalıştığı için gidiyor, iticileri ve zinciri değişiyor. Lakin çok memnun kalmıyor. Daha sonra bizden tanışıyor, grubumuzdan tanışıyor ve grubun atölyesine geliyor. Biz de kendi tecrübelerimizden işte zincirin dedelikli olması, aracın daha sessiz çalışmasına vesile olduğunu söylüyoruz falan. Kafasına yatınca zinciri değişelim dedi. Daha sonra baskı balatayı da değişelim dedi. Sonra şanzımanında ufak bir ötme vardı. Onu da değişelim dedi. Ben de aracı kontrol ettim. Su tapaları bozuktu. Birkaç tanesi kaçırmaya başlamıştı. Madem öyle komple motoru indirelim ve e, aracı, motoru yerde toplayalım dedik. Ve motoru indirdik arkadaşlar. Ankara'ya gittik. Ee, düşük kilometrede şanzıman aldık. Geldik. İşte aracın baskı balatasını, şanzımanı değiştik. Motor su tapaları, tüm hortumlar, yağ soğutucusu, ne varsa aklınıza ne geliyorsa hepsini değiştik. Ve tabi artık biz sessiz bir Albea beklerken aracı ilk çalıştırdık. Araç takır tukur çalışmaya başladı. Büyük bir şok yaşadık. Neden olur, neden olur? Daha sonra araca kompresyon testi yaptık. Kompresyon testinde bir dört numaralı piston basınç vermedi. bir numarada abuk subuk veriyordu. Daha sonra motoru tekrar sökmeye başladık araç üstünde. Söke söke üst kapağı da söktük ve gördük ki dört numaralı sekman, pistonun sekmanları artık bitmişti. Öyle olunca bu defa tuttuk, artık motora indik. Motoru topladık, gittik yağ soğutmalı pistonundan tutun en kaliteli malzemeleri aldık, topladık. Yine büyük bir merakla artık sıfır sessizlikten çalışan bir Albea beklerken araç yine takır tukur çalışmaya başladı. Tabii öyle olunca uykularımız kaçtı. Ee, araç beyaz duman atıyor. İticiler doldurmuyor gibi gözüküyor. bir numara ve dört numara düşük basınç veriyordu. dört bar basınç veriyordu. Sıfır motorda dört bar. Biz on, on barın üstünde beklerken üç, iki ve üç on barı geçiyordu ama bir ve dört dört barda kaldı. İticilerin doldurmadığını düşündük. Aracı bir hafta on gün kullanmasını söyledik. Araç bir hafta on gün kullandı. Değişen bir şey olmadı. İlk çalışmada beyaz duman, motor sarsıntılı çalışıyor.
Tabii yine hayal kırıklığı. Tabii bir de işin çevre boyutu var. Ailenize karşı bir şey oluyorsunuz, mahcup oluyorsunuz. Gece uykularınız kaçıyor, iş yerine gidiyorsunuz. İş yerinde işte senin turbon bozuk, iddiaya girerim diyenler. İşte enjektörün bozuk, şu paraya iddiaya girerim diyenler. Yani herkes tamirci oluyor. E şimdi arabaya benzin dök yak diyenler, işte üç yüz lira vereyim arabayı uçurumdan at diyenler.
Arabayı benzin dök yak diyenler,
Tabii büyük bir ruhsal çöküntü yaşıyorsunuz. E şimdi sorunu da çöz çözemiyorsunuz. E çünkü motor sıfır, iticiler sıfır, her şey sıfır ama yataklar sıfır, pistonların hepsi sıfır.
yataklar sıfır, pistonlar Euro beş,
Yani sıfır olmayan bir şey yok ama gelin görün ki motor takır tukur çalışıyor. En son bugün aracı aldık, tekrar komple dağıttık. Farklı bir şeyler yaptık. Tabii önce arızayı tespit ettik.
arızayı tespit ettik.
Arızayı tespit ederken de diğer aracın da bize faydası oldu. Bu aracın da arkadaşlar yine aynı şekilde motorunu dışarı aldık. Dışarıda tüm bakımlarını yaptık. Bu araç da çok gürültülü çalışıyordu. Çok sarsıntılı çalışıyordu. Aracı bitirdik. Lakin bu araç da aynı Ali Osman abinin aracı gibi olmaya başladı. Ee, birebir aynı kompresyon testi yaptık. Bunun da üç numaralı pistonda kompresyon yok. Ee, ve bugün nihayete kavuşturduk. Dediğimiz gibi artık bizim grubun atölyesi olarak, grubumuz olarak emeğe geçen tüm arkadaş yıllarca hizmet verdik. Ben başta olmak üzere diğer birçok bu işte uğraşan arkadaşlarımız da var. Onların da bilgi birikimiyle geldiğimiz nokta bu. Biz sadece bir üç Albea'ya bakıyoruz. Atölyemizde her şey bir üç Albea üzerine sağda solda bulamayacağınız birçok parça bizim burada ayağımızın altında tepikliyoruz.
Şimdi beyazı beyazı hallettik.
Şimdi nasıl bir şey? Evet, beyazı hallettik.
Sıra sıra bu arabada.
Şimdi sıra bunda. Dediğimiz gibi bunu da, bu motoru da komple aşağı aldık. Su tapalarından tutun. Birçok parçasını değiştik. Sıfırladık. Bunda da hayal kırıklığına uğradık. Ama sorunu orada çözdük. Aynı sorun bunda da var.
Önce bunu deneyelim.
Nasıl bir sorun? Tabii nasıl bir sorun onu bir görelim. Arif kardeşim bir çalıştırır mısın aracı? Evet. Motor bu şekilde çalışıyor. Sarsıntılı, vibrasyonlu çalışıyor. Diğer beyaz aracımız da aynı bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi onu bir çalıştıralım.
Onu istop etseydik.
Hatta istop edelim de bir elektrik sesi alalım.
Evet arkadaşlar. bir üç MultiJet Albea'nın geldiği son nokta. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu. Çok emek verdik. Çok uğraştık. Komple motor yapımı, artı şanzıman değişimi vesaire kaç lirayı buldu Ali Osman abi?
seksen bin liraya yakın.
Geçti.
seksen bini geçti.
Evet. seksen bin lira. Piyasada yüz bin liraya motor yapıyorlar. Biz o paraya aracın her şeyini değiştik. Şanzıman da dahil. Şimdi aradaki farkı görelim. Ben diğer aracı da çalıştıralım.
Uğur abi o çalışınca bu sanki istop etti gibi geldi. Bu ne ya? Bu çalışmıyor.
Abi seninki de öyleydi. Dün, dün, dün hatta bu sabah geldiğinde seninki de öyleydi.
Tamam da şimdi griyi çalıştırınca bunun hiç sesi çıkmıyor.
Yanında duruyordu adam. Evet.
Yani yanında dururken bile sesi çıkmıyor.
Yaklaşın bu tarafa doğru. Evet.
Vibrasyon bariz belli.
Vibrasyon bariz zaten. Motor zaten yerinde durmuyor. Hatta ben tutuyorum. Hani büyük bir sarsıntı var. Evet. Bir de onu yaklaştı abi. Onu kapatabilirsin abi abi. Bir de kaput kapalıyken abi. Ha. Evet, şu an motorda arkadaşlar inanılmaz, hani şu an biz de hayretler içerisindeyiz. Motorda hortumlar, kablolar dahi sallanmıyor arkadaşlar. Birçoğunuz fark etmişsinizdir. Yeni bir multijet araca bindiğiniz zaman çok sessiz çalışıyor. Aynı motor olmasına rağmen biz neden böyle sessiz çalışmıyor diye merak edenler vardır. Ben de çok merak ediyordum.
Evet. Gecemizi gündüzümüze kattık, uykusuz kaldık, ettik ama sonunda başardık.
Sen ben yokken arabaya benzinli motor falan takmadın değil mi?
Yok yok. E seninle beraber yaptık ya.
Ne bileyim ben.
Beraber yaptık işte bugün uğraştık.
Araba maşallah subhanallah. Benzinli gibi olmuş.
Şimdi şimdi bunun bir rodaj dönemi var arkadaşlar. Rodaj dönemini tamamladıktan sonra bir de <coughs> performans testi yaparız buna. Performansı da görürüz. Evet, hakikaten yani atölyede kapalı alanda olmasına rağmen motor sesi neredeyse yok gibi.
Üfleme işi en son Uğur Ustam'da.
Evet.
Üflemeyi kimseye söylemiyor. Bizden gizli yaptı.
Evet.
En son diyor üfleme işi bende diyor.
Abi o kadar emek verdik yani onu da artık ifşa etmeyelim yani. Biz de atölye çalıştırıyoruz. Bu bir ticaret neticede. Ticaret sır demektir. Sır demektir. Ee, uğraştık, başardık. Eğer böyle büyük bir sorun olan arkadaşlar olursa elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Ee, anlatacaklarımız bu kadardı. Gördüğünüz üzere şu an sekiz yüz binde bu araba. sekiz yüz bindeki aracın abi kapı mapı direksiyondaki vibrasyon var mı yok mu bir bakar mısın? Son olarak. Da. Evet Arif abi bardağı çekemiyor. Bardak değil de şunu şöyle.
Gram, gram titreme yok abi.
Şunu abi. Şunu koyayım. Normalde bizim Albea'larda bu kayar aşağı düşerdi arkadaşlar.
Su koysaydık onun içine belli olurdu. Bidonun içine.
Oğlum temiz de yok ki.
Şu camın içine.
Doldur bakayım şöyle. Doldur doldur.
Tamam tamam tamam.
Doldur ya doldur, ağzına kadar doldur doldur.
Olmaz olmaz olmaz.
Abi bu da kirli ya. San, sanayi ortamı işte.
Olsun.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere suda titreme dahi yok. Tepeden baktır abi. Evet. Ali Osman abime hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Artık bol bol gezecek. Artık e, uykusuz gecelerin <laughs> tadını gecelerde çıkarır artık. Yapacağız. Bu aracımıza yurt dışı çıkma motor tak takmıştık. Bunun sesini dinliyorsunuz. Şuradan dinleteyim. Logonun oradan. Bu araç da çok sessiz. Şimdi bir de bu hiç duyulmuyor ki. Evet. Bunda ses yok arkadaşlar. Yine onun sesi geliyor. Evet. Şöyle ortada duruyorum. Sol taraftan ses geliyor.
Sesinden.
Bu da sessiz ama bu muazzam sessiz. Anlatacaklarımız bu kadardı. Multijet sesli bir motor değil aslında. Gayet sessiz bir motor. Bunu da finalde öğrendik. Biz de öğrendik. Ee, Ali Osman abime hayırlı uğurlu olsun. Ee, kanalımıza beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.
Ellerin kolların dert görmesin Uğur Ustacığım.
Sağ olun abi. Cümlemizin hep beraber yaptık.
Allah razı olsun.
Hep beraber başardık.
Arif kardeşimin de emeği çok.
Bu arada grubumuzda bize de e, yıllardır yardım olan birçok değerli arkadaşlarımız var. Onları da unutmayalım. Onların da emekleri çok.
Hepsinden Allah razı olsun.
Hepsinden Allah razı olsun. Biz kendimiz yaptık, kendimiz başardık. Biz normalde hayatımıza tamirci değildik ama e, öğrendik. Atölyemizi de açtık. Artık kendimiz yapıyoruz. Kalın sağlıcakla.